İnsanların hayırlısı, insanlara faydalı olandır. 1975'te bu kutlu söz ışık tuttu yolumuza. Maneviyat medeniyeti düsturuyla cihanı kucaklayan bir devletin mirasçıları İhlas Vakfı'nı kurdu. Bir yara sarmak, bir tebessüme vesile olmak gayesi dört yanda tutuşturdu ihlaslı gönülleri. Bir kitabın satırlarında mürekkep, bir yetimin başında şefkat eli, bir talebenin gurbetinde sıla olmaktı murat. Öyle de oldu. Bugün artık İhlas Vakfı'nın en mühim faaliyetlerinden olan öğrenci yurdu hizmetleri, çağını aşan bir medeniyet anlayışıyla hem memleketimizin hem dünyanın takdirine mazhar oluyor. İstanbul Bahçelievler'deki 400 kapasiteli İhlas Öğrenci Yurdu da bu takdiri fazlasıyla hak eden örnek bir yurt olarak göz dolduruyor. Üniversite öğrencisi için rahatı, huzuru ve güveni bir arada sunan Bahçelievler Öğrenci Yurdu, metro, metrobüs, havalimanı, otogar ve deniz otobüsü gibi ulaşım yollarının da yanı başında. Birçok üniversiteye, sosyal ve kültürel alanlara olan yakınlığı her yıl yüzlerce öğrencinin tercih sebebi oluyor. Hijyenik, ferah ve sessiz odalara sahip Bahçelievler Öğrenci Yurdu, birinci sınıf, leziz ve bol çeşitli yemekler sunan yemekhanesiyle de her an ev rahatlığı hissettiriyor. Sakin, düzenli ve geniş etüt odalarıyla başarılı bir eğitim hayatına temel hazırlanırken danışmanlık ve rehberlik hizmetleri de öğrenciler için yüksek motivasyonun kapılarını aralıyor. Kablosuz internet, kablolu ve dijital televizyon yayını, nezih kantini ve çay bahçesi imkanlarıyla öne çıkan Bahçelievler Öğrenci Yurdu'nda spor alanlarının zenginliği de dikkat çekiyor. Halı saha, tenis kortu ve spor salonu gibi ayrıcalıklar öğrenciler için keyifli bir yurt hayatı vaat ediyor. Adeta bir şehir modeliyle tasarlanmış olan yurt kampüsü, berber, terzi, çamaşır ve ütü odalarıyla da günlük hayatın her ihtiyacına cevap veriyor. Ayrıca geniş kütüphanesi, modern toplantı ve konferans salonları, güncel ve entelektüel faaliyetler için zemin teşkil ediyor. Sağlık problemlerine uzman ve tecrübeli hekimiyle çözüm sağlayan revir hizmeti, Bahçelievler Öğrenci Yurdu'nu farklı kılıyor.
Dil kursları, mesleki seminerler, piknikler, tarihi ve kültürel temalı şehir gezileriyle hareketli bir sosyal hayatın yaşandığı Bahçelievler Öğrenci Yurdu, üniversite hayatı boyunca hem iyi vakit geçirme hem de donanım sahibi olma fırsatı veriyor. Her yüzde tebessüm, her yürekte dostluk ve kardeşliği bulacağınız, eğitim hayatınız boyunca ailenizden birileriyle geleceğe umutla bakacağınız Bahçelievler Öğrenci Yurdu, her adımda birlikte büyümek için sizleri bekliyor.